Günaydın kanks. Günaydın. Niye böyle bir olay oldu? Niye böyle bir olay olduğu hakkında kimsenin bir fikri yok arkadaşlar. Sadece şu an çok enteresan bir yerdeyim.
Neresi burası lan?
Ve aniden buraya gelmek durumunda kaldık HamsiG ile beraber ve sizler şimdi bu videoyu... Biz en son bunu söylediğimde Brezilya'dayız bu arada. <laughs> Ama şöyle bir durumcuğumuz var.
Ne?
Ben gene burada bir bağırarak çağırarak bir giriş yapsam beni bu ihtimalle burada...
Biraz sıkıntılı.
Ya biraz... Her neyse, her neyse.
Neyse, gidelim konumuza.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben karşınızda Barış G. Yepyeni Microsoft Psychedelic bir pubg Mobile videosuyla ve uzun zamandır sizlere bahsettiğim bir Groza var biliyorsunuz. Normalde uçakta açmayı düşünüyorduk biz ama uçakta açsak bile bunu uploadlamak çok uzun sürecek. Çünkü biz onu hesaplamadık. Tam biz uçaktayken üzerinden bir iki saat geçtiğinde mi? Az dört buçukta falan inmiş olacağız.
Neden bahsediyorsun?
Uçakta Groza mı açalım? Bence bir de uçağımız kalkıyor, kaçta iniyor?
Ben dedim ya yani
Baksana boarding.
beş. Çok bir şey değişiyor mu yani bir saatten? beş, dört.
Bana hiç fark etmez.
Öyle bir şey değil.
O şarkı biliyor musun? Saat üç, dört, beş bana hiç fark etmez. Ne zaman çalınsa kalbim.
Allah'ım çıldıracağım, sus ya.
Ya dört ya beş. Biz yapa- yapalım mı?
Bilmiyorum ki yani. Yetişir mi sence de gitmeliyiz?
Yetişir, yeti- yetişir. Hemen hızlıca uploadlamamız lazım. O indiğimizde çok uzun çekmememiz gerekiyor. Şöyle bir şey yapacak arkadaşlar. Gerçekten ben sırf bu Groza için uçağı biliyorum.
Vay aman.
Ama gameplay'ciğini kim hallediyor? Sasuke halledecek.
Ki.
Hatta isterseniz bunu kesinlikle bir yazın. Gerçekten büyük ihtimalle bu kameradan fark ediyorsunuzdur. Galiba bir beş saatlik kayıt aldık.
<laughs>
beş saatlik bir hayatımızın bir kaydı var. iki günlük. Ve bu beş saatlik kaydı editlerle editlerle büyük ihtimalle part bir part iki büyüklesek ne yapsak? bir buçuk saat olur.
Sığmayacak.
bir buçuk saatlik video olur bu arada. Uzun bir vlog videosu isterseniz bence daha fazla olur.
Bir buçuğu geçirmeyecek şekilde yapabilir ya.
Nasıl yapacak o beş saatlik kayıt varsa?
<laughs> Ne bileyim abi.
Ya Alihan bakacak ona.
Kimin keyfine göre.
Yani ne kadar uzunlukta olmasını da yazarsınız bunun yorumlarını biliyorsunuz. Biz S iki C app'inden güzelce helal U C'mizi alıp helal bir şekilde uçarken tam da helal bir yerde şu an.
Evet.
Yok mu toplayalım üç beş tane Hacı Hoca? Allahu Ekber, Allahu Ekber, okuta okuta tak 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 tak.
Okuta okuta.
Vallahi yaparım.
Uçakta kesin olur bu arada.
Kesin bir tanesini yaparız bu arada.
Bulabiliriz.
Böyle bir şey olacak diyorum. Şimdiden o yüzden güzel güzel beğeniciklerinizi atmayı sakın ama sakın unutmayın arkadaşlar. Gördüğünüz üzere saat, mekan, yer hiçbir zaman fark etmiyor. Biz bir şekilde size o an bir şey geldiği zaman bir şekilde beni biliyorsunuz. Hemen sizlere o kontenti üretmeye çalışıyorum efendim. Tabii ki sizler için, sizler bunu hak ediyorsunuz diyorum. Kutuda öl... Amin. Öpüyorum hepinizi. Devam edelim. Let's go. Arkadaşlar şu an uçaktayız. Harbiden bak HamsiG de yanımda. Şöyle baktığınızda göremiyorsunuz. Belki de birazcık gözüküyordur diye düşünüyorum. Hatta şöyle daha iyi görebilirsin. Aynen. Şu an havada gidiyoruz. Zaten zamanında biliyorsunuz ki gene uçaktayken bir defa pubg videosu çekmiştim sizlere. Şu anki bu mikrofonla da bence güzel sesim geliyordur. Alttaki o kötü uğultuyu alıyordur diye düşünüyorum. Ve şu an yapmaya çalışacağımız şey hem havadayız hem Groza kutusu. Şöyle göstereyim. Groza kutusu garanti çarka gelmiş. Ve bak şu an mesela bu videoyu izleyenler için şöyle bir özelliğimiz var. Mesela Barışçı izleyicilerine özel ben hep şey yapıyorum. Bu videoyu şu an beğenenler için şuna tıkla.
Evet.
Bu da benim delikanlılığım. P U B G Mobile ile özel anlaşmam. Barışçı izleyicilere özel getirtiyoruz bunu. Ne düşünüyorsun bunun hakkında?
Çok iyi.
Çok iyi de oldu, çok güzel.
Babacım Suriye'deyiz, Suriye. Yani anlayacağınız gene kontente content demiyor. Havada bunu kim düşünür?
Bu arada sağlam content.
Hayır abi, havada bunu kim düşünür? Yat uyu a**.
Kimse düşünemez.
Bak şuradaki setup'ımıza bak. Yatıp uyuyacağız yani, anladın mı? Ve bir tane internet problemimiz var ama bunu halledecek. Bir şekilde bakın beş yüz T L ben ödedim, beş yüz T L o ödedi ha. Ben söyleyeyim. Sen sınırsız mı aldın? Ben de sınırsız aldım. beş yüz T L, dört yüz seksen dokuz T L ödedik bak. Yani ama çıkartır çıkartır. Neyse şimdi şöyle bir şey yapacağım. Kutuyu ben açacağım sadece. HamsiG ile açacak. Sasuke açmayacak. Sasuke ise gameplay kısmını atacak. Öyle söyleyeyim. Yani biz kutu kısmını halledeceğiz. Çünkü eğer garanti çarkta olmasaydı Sasuke başka bir hesaplaşması mantıklı olurdu. Bak halen daha şurada uğraştığımız
İnternet problemleri yaşıyoruz hala. İnternet problem.
anasını oğlum lan tam o an kaydı açamamışım. Ben U C'yi söylemeden nasıl bunu göstereceğiz? U C'miz geldi bu arada. Havadayken U C siparişi verdim.
Uzayda bile beş dakikadan daha kısa arkadaşlar. Kanıtımız var bu arada. Ekranı çekmiştik. Sa- kaç dakika kaldığı falan gözüküyor.
Evet, ekran çekmiştik lan.
Ne kadar da hatırlamıyorum ama beş dakikayı geçmedi kesin.
Evet evet. Yüksek ihtimal öyle bir. Ben, ben şöyle söyleyeyim size. Asıl ben burada zaten at U C go yazıyorum. Normalde otuz dokuz geçe geldi mi geldi mi diyor. Gelmiş olmasaydı yazardı diyor. Bize bizim ama saat şu an üçe kırk geçiyor yani, anladın mı? Dediğim bunu söyleme gerek yok. Hızlı güvenilir efendim. S T C nokta com. Biz artık Hamsi'deyiz hocam.
Sen aç abi, ben. Ben tutarım.
Niye lan?
Abi sen aç.
Hayır sen aç, sen aç, sen aç.
Sen, hayır sen açacaksın.
Ben şimdi kutuya tıkladım hocam. Geldi yazalım da bunlar delirdi. Şimdi garanti olduğu için ben tümünü al diyorum. Bunun özelliğini zaten biliyorsunuz. Eğer hangi kısa sürede gelirse bir tane pil var. Otomatik olarak geriye kalan U C'yi iade ediyor. Bu arada Groza'mız çok mükemmel ama Groza'ya bir defa bakmak istiyorum. Çünkü yüksek ihtimalle baktığım zaman internetten dolayı sıkıntı yaşayacağız. İlk U C'de gelmedi.
Ondan
İkide flash bombamız geldi. Okey hocam. Üçte bu arada ilk, ilkte üst gelmişti. Aha.
bir şey çıkardık biraz.
Oğlum Aquaman'in şey lan, korsan şapkası. Bu arada mavili kıyafet.
Oo.
O dalgaların cazibesi başlığı derken gene U C iadesi olmadı burada. altı yüz yetmiş beş U C'den bak iki yüz beş U C iade edildi diyor şu an. Yani dört yüz U C harcadık. Niye? Helal U C hocam. Yani helal helal yerden geliyoruz. sekiz yüz doksan beş U C'den bastık. Kaskımız geldi. Bu arada indirmediğimiz için onlar tam gözükmüyor.
Oo.
Groza. Aa, Groza geldi lan. Vallahi ilk seride Groza geldi. Çok iyi. Kıyafet en sona geldi. Normalde asla böyle olmuyor. Normalde hep en son.
Evet, Groza'yı çıkardığımız yer.
<laughs> Anasının Riyad ne yapıyoruz ya?
Daha iyi bir content olabilir mi?
Olamaz hocam. Bu, bu arada Hamsi düşündü bunu. Dedi ki abi uçakta açalım, eğlenceli olur.
Denerim.
Hem de dedi şey olur yani. Bence dedi çok izlenir dedi yani. Ben dedim ki beğenirlerse izlenirler. Hemen buradan sonunda artık bu kıyafetçiyi de alalım. Aslında baktığınızda dört bin U C ile bütün her şeyi çıkar. Aslında biz Groza'yı da iki bin beş yüz U C ile falan çıkarttık. Çünkü son basma bin beş yüz U C istiyor. Ya total biz iki bin beş yüzde falan çıkarttık. Ama şansa bala buna altmış U C'ye tek atanlar olacak. Adım gibi eminim. Öyle muhabbetçik var. Biz şimdi şu Groza'yı bir... Aa, biner mi?
Değil mi?
Aha.
Setler falan indi daha demin.
Babacım Groza'mız felaket bu arada. Harbiden güzel Groza. Vurma efekti var mı onu merak ediyorum. Öyle söyleyeyim. Yakışıklım. Nasıl New Balance'a? Artık bak bir Puma bir New Balance. Allah. Oğlum çok güzel lan.
İndirdi mi?
Şimdi bunu laboratuvara gidelim. Vurma efekti de var. Vallahi vurma efekti de var. beş seviye ve vurma efekti de var. Ben burada birinci seviyesini yükselteyim. Son görünüşü. Allah'ım inşallah yeter. Vay ananın nikahını.
Hayır.
Lan bir bu. Oğlum vurma efektine bak. Buz diyar gibi şimşekli elektrikli bir şeyler atıyor. Çok güzel bu arada. Bunu bence bir Sasuke'ye bırakalım. Atalım mesaj. Aç, yapalım lan challenge challenge ama. Bu var.
U C'miz var mı?
dört bin U C'ye bir materyal ve birazcık boya.
Birazcık boya.
Öyle bir sıkıntı var. Kıyafeti şu an indirmeye çalışıyorum. Kıyafeti göstereyim diye.
Bir defa olduğumuz için millet duyuyor.
Ay kıyafet de çok güzel. Vallahi kıyafet de çok güzel. Beğendim. Güzel kıyafet. Biraz sanki sadece don mu var?
Ne var?
Bikini ile bir set yapmışlar bu arada. Bikini ile, evet evet bikini ile çok tatlı bir set olmuş ama haram haram bunu, bunu açmayın. No no no. Şöyle bir şey yapacağız. Materyaller yenilendi. Bir tane materyal öyle alırız. Gerisini de boyayı da U C ile alırız. Ha bak buradan bir tane alacağız. Tamam mı? Sonra geleceğiz. Bir de free'leri var. Şuraya geleceğiz. Açın hadi hadi yorma bizi yorma bizi yorma bizi yorma bizi. Şuradan onlu çekeceğiz. Gümüş parçasıyla. Ulan havada bile hesap kitap yapıyorum ki. Şuradan da otuz birdi galiba değil mi?
Tam hatırlamıyorum ama yeter büyük ihtimalle.
kırk, kırk bir tane alalım. Bir daha buraya girip çıkmak harbi sıkıntı olacak. Şöyle tutabiliriz aslında. Tak. on üç tane boya fazla almışız. Canımız sağ olsun. Ve artık vurma efekti uçaktayken Groza'mızı başarılı bir şekilde çıkarmış bulunmaktadır. Fena güzel yer değil mi? En yukarıdan çok büyük bir yer olarak gözüküyor bu arada şu anki olduğumuz yer.
Bir şey kaldı mı telefonda?
Var var dur. Seti giyelim son karakterimizin üzerine. Ve artık quit'i koyalım. Tamam. Bir kaskı kaldı. Kaskı da bu arada bence güzel oldu. Groza ve set bence baya baya uyumlu. Bence on numara beş yıldız yani. Hadi. Baya zamanında daha kaç milyonum hatırlamıyorum. Belki bir milyon daha yeni oluyordum. Uçakta oynamıştım o zaman. Oğlum kask da çok iyi lan.
Bes çok güzel.
Bu arada harbiden güzel yapmışlar üç seviyesini de. Güzel yapmışlar. Çantası alakasız gibi geldi bana. Belki de yanılacağım şimdi. Ama çanta sanki bir tık dümenden alakasız. Bu arada gerçekten arkadaşlar biz dört buçuk beş saatlik video çektik dediğim doğru. Ham hali videonun dört buçuk saatlik bir video. İstiyorsanız ya bilmiyorum onu hala ama sövecek bana. Ya ikiye bölecek. İkiye de nasıl bölebilir ki? Gerçi part bir. Yani yorumlarınız çok önemli çünkü Alihan sövecek. Çantamızda şu şekilde. Yo tamam. Çanta setle uyumlu bir şekilde yapılmaya çalışılmış kaska falan. Bence güzel. Bence güzel hocam. Çok da bence şu an biraz daha oyun atacakmışız gibi vibe aldım ben. <laughs> Bence hiç gerek yok. Çünkü çoğu şeyi indirmedik. Artık bundan sonrası benim veliahtım Sasuke'de. Biliyorsunuz Sasuke'cik size bir Groza'yı bir alsın, bir vursun, milleti bir darma duman etsin. Zaten hayatsız gibi oynuyor. Dediğim gibi sadece sizden ricam güzel güzel beğeniciklerini ve kesinlikle o dört saatlik, beş saatlik vlog videosunu Yani şöyle söyleyeyim, çok rahat bir buçuk, bir buçuk saat çıkar bu arada. Bir buçuk saat part bir, bir buçuk saat part iki çıkar. Alihan çok akıcı yapsa bir saat bir saat çıkartır. Bence üç saat çıkar. dört saatlik kayıttan oğlum boş bir sahne yok ki.
Evet.
Boş bir şey çekmedik. Hep bir şey konuştuk, oraya gittik, onu yaptık. İnanılmaz mekanlar değiştik yani. Yani çok şeyler oldu. O yüzden kesinlikle yorumlarınız çok önemli diyorum. Bizler, sizler böyle izlemeye devam ettikçe en iyi şekilde sizleri içerik üretmeye havada, karada, uzayda, galakside, evrende veyahut da bu hayatta veyahut da diğer hayatta fark etmiyor efendim. Sizleri içerik üretmeye devam edeceğiz. Kendinize çok iyi bakın. Kamera arkasına abisi öpücüklerini iletiyor. Ben de buradan. Baba kamera şekle bak.
Evet.
Arkadaşlar geldik maçımıza, halledeceğiz. Groza'yı deneyeceğiz ve şimdi burayı temizlememiz gerekiyor ilk. Yani onu bir söyleyeyim. Ee, nasıl bir cümle kurdum ben de bilmiyorum. Evet şimdi şuraya hemen bir girelim. Ama üç yelek var. Onu alacağım. Abi önemli. Mavi. Adamsın lan sen. Vallahi gurur. Victor Reis var. Gel buraya gel. Ne ara buldu lan silahı? Nasıl buldu lan o silahı? Tamam şunu hemen finishleyelim. Arka taraf var. Dikkatli olalım. Şurayı aldık güzelce. Allah ileride ileride. Üstte bunlar.
Ben alttan vurdum, yok.
Boşluk ara buradalar Sasuke.
Diğer tarafa geldi. Bana geldi. Bana geldi. Oğlum D B S vardı. Aldım bunu.
Diyeyim.
Aşağı solu. Bak şurada mavi.
Geldi.
Arka. Bekle. Çok iyi.
Yok ya.
Gitti o da.
Aslanım benim. Aslan ya.
Aslanlar gidiyor aslanlar.
Aslan kardeşim şunu hemen lootları almam lazım. Mavi sen niye tek oynadın kardeşim benim?
Canım ben seni bekliyorum.
Beni nasıl bekliyorsun tam olarak? Alihan abi Allah için bak.
Başkanım, en çok neyi özlediniz?
Tamam sıkıntı yok, hallettik ama. Oo, şunları basalım bir. Şu arka taraf da vardı. Orayı da oynayacağım mı? Afiyet olsun ya abicim.
Ben bir basayım.
Umarım M dört adam vurursun.
Ha canım sen mi alıyordun? Görmedim.
Üst var üst. Dikkat dikkat. Aa, adam geldi. Yakın. Burada. Tamam.
İki bak bir.
Gitti bu.
Bana gelsenize. Çok dolu.
Hemen kardeşim, hemen kardeşim. Oğlum senin nerede? yüz metre yazıyor kardeşim. yüz metre. Ne arka var. Var mı da?
Gel oynayalım direkt oraya.
Bekle şunu bir alayım. Gidelim arkaya bakalım. Silah alamıyorum elime. Silah almıyor.
Almıyor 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 orada almıyor.
Ha, burada almıyormuş. Mantıklı kardeşim. Ortaya açalım artık. Beni gördün, beni de görmüş olabilir bu.
Helal.
Kardeşim nereye gidiyorsun? Nereye nereye?
Sana ne ya?
Baba halletti bunu da ya.
Osman'ın nereye gider?
Nereye gidiyorsun ya sen? Nereye ya?
Elinin körüne giderim Safiye.
Mavi <laughs> ne diyorsun mavi?
Sen biliyor musun onu?
Hayır ne yaşıyorsun harbiden ben anlamadım.
Alena buraya Osman'ın nereye gidersin yapar mısın?
E.
<laughs> Yapar mısın? Alihan abi de uğraştırıyor vallahi var ya. Ali abi nasılsın bu arada, iyi misin abi?
Alena biz fark ediyoruz, Barış abi hiç sormuyor sana nasılsın iyi misin diye. Biz işte iyi insanlarız.
Soralım abi. Tamam. Baba geliyor. This is Sparta geliyor. Hadi lan Groza çık lan. Hadi lan. Mavi etrafa bak, üç adam var.
P doksan M'ye geçmeyecek. P doksan M'ye geçmeyecek.
Hadi lan. Aha Groza verdi. Vallahi Groza verdi.
Kardeşim burada.
Sonunda be kardeşim.
Vallahi verdi.
Sonunda be kardeşim.
Oh be şükür.
Şunu bir alalım. Arkadaşlar demin bir maç girdik. Yemin ederim dört yok üç tane işaret şey attık. E, inciyi dolaştık. Her yere gittik. Groza çıkmadı. İnatlaştı yani bildiğim bize. Ben de Tros çıkalım, hiç uğraşma. Aha buradalar. Buradalarmış.
Çok iyisin.
Diğeri de solumuzda.
Baba Groza'ya bak, Groza'ya. Öyle dümenden değil ha.
Ay.
Güzel görünüyor bu arada. Grili falan böyle. İyi duruyor yani.
Balkonun Sasuke.
Hani gördüm iki kişi.
Aa kalabalık.
Dur dur finish'im dur. Şuna bir tane. Aa kill şeyi de var. Dur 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 dur. Lan mor mu atıyor?
Ay.
Ne atıyor?
Rengi çok iyi bu arada.
Mor atıyor lan.
Mor mor.
Vallahi mor atıyor galiba.
Galiba S iki G rengi bu da, anlamadım ben.
on bir kill'le buradan çıkıyoruz arkadaşlar artık. Gidelim. Nereye gidiyoruz?
Dostum çıkışta çıkalım.
Ha çıkışta nerede ülke? Ha. Let's go.
O güzel.
Moda gidelim. Orada adam yoksa direkt markete gidelim. Bir eklenti almamız lazım.
Oğlum ben salak gibi çıkıştan çıkmadım ya.
on numarayız abi. Salak. Aha buggy geliyor. Tekerini alırız sonra. Oğlum Uzi ne arıyor lan seninle? Baba şunu alalım. Şunu alalım arkadaşlar. Buggy'ye yetişmemiz bir tık zor. Gidelim markete gidelim.
Tam mor atmıyor, mavi de atıyor fark ettiysen bu arada.
Pochinki git Pochinki. Tam böyle gri de atmıyor. Bir de direkt mor yani. Ha market market.
Aa market önümüzde var.
Tamam bana eklenti almam lazım. Şöyle bir üç tane para.
Oğlum para dediğin nedir lan? Bugün vardır yarın yoktur lan para.
Tamam kardeşim.
İş yapıyoruz ya.
La? Aa, baba baba baba. Gel Groza ile senin bir tanesini gel. Oğlum bu ne yapıyor lan? Adam atladı.
Adam yine adam yine adam yine. Adam yine.
O da gitti. Gel.
Naruto.
Gel gel gel.
Naruto'ya bak Naruto'ya.
Groza bu arada arkadaşlar alın. Harbi güzel.
Adam iniyor.
Nerede?
Sasuke bin kere aynı.
Buraya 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 indi.
Lan üstte adam var. Üstte bir tane daha adam var.
Terasta.
Bak sağda sağda.
Burada burada.
Bak şunu unutmayın şunu. H S body, H S body. Tam gitti.
Bin kere dostum.
Şu tarafa bak. Ee, şu tarafa bir adam atladı.
Nere?
Bak gördün.
Arkadaşım.
Allah kahrobela.
Reload yap, reload yap.
M dört alalım ya.
Bir tane daha var. Yan bina. Abi sen de git. Sen de git.
Gel kardeşim çatıya çık direkt bununla.
Mermi alamadım ya. Aha adam orada. Nasıl çıkacağız? Çıkmıyor.
Çıkmıyor.
Lan bu ne oğlum? Oğlum biz gidene kadar adam çıktı.
Sen kimsin?
Mavi öldü. Acil gidelim mavi. Yapma lan mavi.
<laughs> Ya adam gelmiş bilmiyorum ki.
Nerede öldü?
O ilk vurduğun adamlar olduğu yerde. Bana geliyor şu an.
Sağda, sağda dolu.
Kaldırma dolu.
Ba babacım Barış abi iki rekoru acil hemen hızlısından.
Arka bot.
Bot mu?
Bot olma ihtimali.
Olabilir.
Bekle.
Finishleyip geliyorum hemen.
Bir adam daha atladı Sasuke, bir adam daha atladı.
Tamam.
Bak burada. Buraya indi bu da.
Lan deminki değil mi o?
E, küçük odada
Tamam sen vurun ben cover'ım.
canı sıfır onun.
Üstü vurdun mu?
Tamam sorun yok. Ee, üstümü vurdum.
Neyse ters neyse.
Evet üstümü vurdum. Neydi atma lan. Adam az delikanlı adam ondan. Tam atmadı.
Kaç Sasuke.
Oğlum başka yere kaçsaydım.
Ya! Benim hatam.
Bekle kilitleyin.
Tamam tamam. Beni boş ver, ben öleyim.
Üste çık gel. Üste çık geldiler.
Kaç kaç kişiler kaç kişiler?
Beni finish oynadı eşek ya.
Sen aptalsın aptal.
Yemin ederim geldi beni finish oynadı ya. Sorun yok, sorun yok. Vallahi arkadaşlar orada kiti bir tık yanlış yerde bastım. Adam da yani gereksiz finish oynadı beni.
Bir dakika. Tros nerede?
Geliyorum. Mavi teras evi de alabilirsin bu arada. Orada bekle, geliyoruz. Loot'umu alabilir miyim?
Alabilirsin. Adam geldi kapattı bana. Arabayla geldiler.
Kaç kişi? Kaç kişi?
İki, iki kişi iki kişi.
Tamam. Acele etme, aşağı atla bir şey hep geldim hemen.
Yo, ölmüyorum.
Nerede?
Ee, hemen sol tarafta şeyde markette tarafta.
Ha gördüm gördüm gördüm. Geliyor biri geliyor. Biri geliyor.
Aldım bunu.
Tamam bekle, ben loot'umu alacağım. Mavi acele etme, al alırım ben onları.
Etmiyorum.
Nerede lan benim loot? Tamam şunu bir alayım.
Sen mi atıyorsun lan?
Oradan buggy gidiyor. Ha, iki tane bot var burada.
Kardeşim seninle beraber üç oldu.
İki oğlum iki. İki adamlar.
Yanındayım.
Yüzüyor adam. İkisi de yüzüyor.
Oğlum ne oluyor?
Kimse bilmiyoruz ki.
Burası ne?
Nerede diğeri?
Altta.
Burada da.
Orada mı?
Sasuke canı sıfır canı sıfır.
Öldü öldü. Tamam bu da gitti. Çok iyisiniz lan. Çok iyisiniz. Hadi gidelim. Şurada mermi çekeyim.
Aa Grozan burada.
Sadece mermi. Buradan var. Buradan var.
Aa Groza'yı al lan Groza'yı.
Okey.
Bir tane daha mı var? Bir iki yapayım.
Evet evet. Burada info.
Oğlum burası ne oldu lan Poçinki?
Tamam. Pochinki vallahi uzun zamandır böyle fight atmıyorduk Pochinki'de ya.
Yandı.
Mermi çekeceğim sadece, geliyorum.
Bir para var mı arkadaşlar? Allah rızası.
Let's go Tros, let's go.
Okey.
Araba bu bombayı kim attı?
Oha alana bak. Gördüm.
Aa gördüm.
El ayağı titredi onun, ben sana söyleyeyim.
Tekerini almaya çalışıyorum. Patlama teker patlasana kardeşim. Lan ölmüyor.
Hatta bota döner misin?
Vurdum botu. H S'ydi. Tamam bu da gitti. Duydunuz mu Siri'yi? Hı hı diyor.
Bu arada Sasuke moddan çıkarken ne yedim?
Ha efendim.
Alanı dedim karşıya kapatacak. Ali abi orayı bir benim dediğim yere koysana ya.
<laughs> Aynen aynen. Aa adam var adam var. Tros.
Nerede?
İleride bak evlerde şura şura. Dümdüz gitse zaten. Gördün gördün gördün. Üstüne bir anda çökelim. Çatıda bak çatıda.
Bekliyorum sizi.
Çatıda kamuflajlı.
Abi gördün mü bizi?
Kalk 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 kalk.
Abi ses verme.
Kalk.
Tek lan bu.
Ulan. Tamam.
Sen kamuflaj giydin görünmüyor musun sen?
Sasuke bin.
Lan adam var adam var.
Aha adam.
Mavi kilim niye çaldın mavi?
İçeride bir daha var.
Adam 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 adam.
Adamın arkadaşı.
Tamam gitti bu. Çok iyisiniz lan.
A M R var Sasuke.
Amero.
Sasuke Barış abi alır Sasuke.
Barış abi alırdı bu arada. Ben de hemen Barış abi arkadaşlar bugün. Nerede Amere?
Yok lan şaka yapma alma lan.
Hani ne kardeşim ya?
Sen kullanamazsın şimdi onu.
Hadi lan oradan. Hadi gidelim.
Karşıya geçelim bekleyelim mi? Nasıl istersiniz?
Karşıya geçeyim bence.
Sen bir anlat bakayım kilimi neden çaldın?
Canım çalmadım orada. Üç kişiydi korktum.
kırk kill yapmak istiyorum. Maçı neden böyle yapıyorsun ki?
Ciddi misin lan? Öyle bir hayalim var da.
Vallahi hayalim. Ben bu maç kırk kill yapmak hayalim benim.
Yok olmaz maç.
Lütfen lütfen lütfen. Beyler arkadaşlar kırk kill geliyor bu arada. Maç yapmadan çıkmıyoruz.
Aa önümüz gördüm.
Gördüm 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 gördüm.
Araba geliyor.
Farklı.
Şöyle bir.
Helalsin.
Araba geliyor şuraya.
Hayır. Direkt mavi. Bas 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 bas.
Geçti geçti köprüden geçti gidiyor.
Tamam gel gidelim işte vuralım.
Ama nereye gitti onu bilmiyorum.
Lan vurmayın lan birbirinizi. Yapmayın lan yapmayın lan.
Aa üst, üste gidiyor bak Sasuke. Gördüm buradan gidiyor.
Aynen aynen doğru.
Oha o mu emin misin?
Evet evet Toros.
Oğlum nasıl gitti lan o? Mavi sen farklı yere git biz onu buluruz.
Tamam okey.
Bir şey diyeyim mi? O ince gidiyor muhtemelen.
Yüksek ihtimalle. Direkt gidelim biz. Biraz sola git köprüye git köprüye. Aa gördüm gördüm gördüm.
Aa önümüz önümüz.
Ağaçta değil mi?
Evet evet. Şuradaydı. Aynen.
Evet. Yeri bir tane lan.
Kalabalık. Helalsin.
Lan hasar yemiyor. Hasar yemiyor lan. Çeksene bir yere. Bir yere.
Pardon.
Ay.
Helal.
Oğlum ne güzel vurdum lan. Kardeşim kilimi çalmayın. Ama orada yapacak bir şey yoktu bu arada. Harbi kalabalıklarda.
Evet evet.
Ellerine sağlık, ellerine sağlık. Go. Aa duydun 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 duydun.
Aa duydun.
Geliyoruz abicim, geliyoruz abicim. Ayana buraya hepimizi koyarsın abi ya. Lan Tarık, Tarık ölme be kardeşim. Yaparız yaparız.
Bizde ya.
altı kill alacağız. on kişiden altısı. üçte biz şu an bir kişi daha ölürse nane yedik. Ha duydun arka.
Aa arka. Üst katta pusuyor.
Niye görünmüyor bu?
Kardeşim ya- yakabileceğini düşünüyor musun sen?
Ha, yanmıyor mu?
<laughs> Hayır hayır.
Yemin et.
Yemin ederim. Bak molotofların hiçbiri yok.
Yan lan artık. Patla lan patla lan. Patladı.
Helal.
Mermi alıp geliyorum.
Okey.
Ananı s- bak bak kafa attı.
Ma mavi git mavi. Mavi vurma sakın.
Sakın vurma, sakın vurma, sakın vurma. Batu uzat.
Öyle vurma tamam mı?
Birini bayacağım, birini bayacağım. Bir ölüyor mu yoksa üç kişi?
Hayır öl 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 bir şey olmaz öl.
Ha, öl öl öl.
Bayacağım valla.
Lan öl öl niye bayıyor? kırk kill yapacağız.
Hayır hayır.
<laughs> Ya boş yapma hadi.
Kasıyor. Şaka yaptım oğlum, adam gelmedi.
Yapma oğlum, ciddi misin?
Evet.
Ya abi nasıl bir salaklık ya? Yani bunun şakasına ne gerek var ya?
Bu kadar salak olmak, yani bu kadar or yani salaklık.
Alihan abi gülmüştür oğlum ben. Alihan abi güldürdüm, yeter bana.
Hadi <laughs> işine git be.
Ulan sen de s**.
Mavi.
Adam vallahi adam gel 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 bir kişi gel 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 gel. Yatıyor gel.
Yemin et.
Görünmez zannediyor şu an kendini. Vallahi gel.
Geliyoruz geliyoruz geliyoruz.
Şu an görünmez o öyle şu an. Ben hatta üstüne uçuyorum. Ben yokum burada diyor şu an.
Onlara öldü.
Aha lan biri öldü lan Sasuke.
Yapma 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 yapma.
Ah lan Sasuke.
Tamam biz onu vuracağız. Sen git sen git farklı yere git.
Göremezsin ki, ben burada zor görüyorum zaten.
Hani?
Tam altında balon yaptım onu.
Let's go let's go let's go let's go. Hadi lan bir tane adam lan. Yok iki şey dört kişi dört kişi.
Kardeşim bir ve dört yazdım ben.
Baba yazdık da adamları bulalım bir.
Sasuke bu arada galiba şey gelmiş.
Neye gelmiş?
Balon atıyoruz ya uçarak.
Ha.
Ona cooldown fazla olmuş galiba.
Bundan ne oluyor?
on iki saniye bekliyoruz. Sen de atamıyorsun.
Abartma be oğlum.
Evet.
Evet evet atamıyoruz bak. Attım on, on iki saniye daha bekliyoruz.
Ha.
Özür dile hemen lütfen. Aha kalabalık kalabalık.
Ha?
İkiden fazla. Biri kulübe, biri kulübe, biri kulübe, kulübe Sasuke.
Nerede oğlum nerede?
Hemen altın kulübede biri.
Tamam bekle bekle. Bir de solum var. Bir de altın var, bir de altın var.
Biri solum var. Tam dört olabilir bunlar.
Aa burası da var Sasuke.
Lan benzinim bitti.
Abi onlar dört. Çok fena bekliyorlar.
Kulübe iki, kulübe iki.
Tamam sen de Sasuke. Bomba varsa patlat onu.
Tamam bu bir kulübe yap. Aha çıktı.
Tamam.
Çok iyi.
Tamam.
Altın vur istersen.
Gördüm o binayı. Piklemiyor ki. Altın var bu arada unutmayın.
Altın var.
Sasuke altın vur kapı arkası bak. Sana tutturmayacağım burayı ben. İsterim önünü. bir ve birsin burada.
Şu binadakini oynayacağım ya ilk. Buna mı oynayayım?
Direkt git altını vur, altını vur direkt.
Altında altında. Küçük odada.
Vur altını. Şöyle.
Tamam gitti bu.
Tamam. Gel bu bina var.
Geliyorum.
Gel bunu vur. Ben de
Galiba iki kişi
Bili biliyorum
bu duoyuz gel.
olabilir bunlar.
nerede olduğunu biliyorum. Lan çık.
Tamam hepsi burada.
Lan. Arka arka kulübe. Diğeri de diğer bina.
Aa ayrı da var.
Bir daha var, bir daha var.
Çok iyi. Aa tam kırk kill. Maç burada bitti lan. Babacım yaparız dedik yaparız arkadaşlar. on numara maç gerçekten Groza'da çok iyiydi. Şöyle toplam killleri de merak ediyorum. Şunu da bırakalım şöyle.
Oğlum uçak ne yapıyor lan burada? Sessiz sessiz.
Harbi oha doksan puan aldım. Nasıl yani? Taç yerinde doksan puan. İşte neymiş lan böyle? Toplamda arkadaşlar gerçekten elli dört kill.
Helal lan.
Elinize sağlık.
Çok iyi. Ellerine sağlık beyler. Ellerinize sağlık. Arkadaşlar çok teşekkür ederiz izlediğiniz için. Yarın gene yüksek var. Yepyeni bir videoyla karşınızda olacağız. Ee, umarım maçı da beğenmişsinizdir. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.